Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi size benim yaptığım ilk Minecraft dünyamı göstereceğim size. Arkadaşlar burada benim ilk yaptığım evim var. Kendime böyle barınacak ev yaptım. Arkadaşlar ilk şey biraz kötüydü ama sonra sonra bunu değiştirdim. Etrafına böyle şekil şukul yaptım. <laughs> Neyse devam edelim. Şimdi içini göstereyim arkadaşlar. İçinde en özel eşyalarından iki tanesi şu an önümüzde geliyor. Ölümsüz totem ile e, dürbün. Buraya iki tane yatak yatağım var. Ben Fenerbahçe'de değilim. Tamam. Bunu bilin. <laughs> Tamam. Burada da büyük kitaplarım var. Bunları ben topladım, çaktım. <laughs> Burada nalbat masam var. E, eşyalarım nedir bakacağım ama şu an demir zırhla giriyorum. Bu arada arkadaşlar size normal karakterimi göstereyim. Şunu bir alalım. Benim normal karakterim böyle. Şimdi size sandıklarım içini göstereceğim. Bakın burası da böyle. Altın pantolon takmıyorum. Canım istemiyor çünkü. Hı. Neyse devam edelim. Komik değil biliyorum. Ben oyun arkadaşlar beta'da oynadığım için biraz oyun oyunum kasıyor, affedersiniz. Burada arkadaşlar zırhlarım, mıhlarım falan var. Burada em, örsüm var. Büyü basmak için eşyalarıma. Burada fırınım var. Ha. Bu camlar burada ne? Neyse. Burada çalışma masam var. Şimdi size yukarıya göstereyim. Keskinlik, keskinlik beş kılıcım var arkadaşlar. Servet üç, tamir bir ve verimlilik iki. Bir de keskinlik beşlik yine tekrar bir tane şeyim var. Tamam, tamam. Burada da arkadaşlar jacuzzi'm var. Böyle kenarına geçiyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım derseniz yanlarına merdiven koyun, sonra bunları birleştirin. Sonra içine küçük içine su koyunca küçük küçük oluyor ama bir şey olmuyor. Daha güzel oluyor, size de tavsiye ederim. Buraya da balık tutmak için şey yaptım. Arkadaşlar ben burada neler neler tuttum. <laughs> Burada balıklarım var. Birkaçını pişirip buraya koydum. Şunları buraya bırakalım. Bak. Lan. <laughs> Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu evim bu kadar. Bir de şuraya arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Çaktırmayın. Şunu öylesine yaptım. He. Buraya da şöyle içeri yağmur yağınca böyle içeri bir şey girmez. Bu arka, arkadaşlar bakın. E, sol üstte de gördüğünüz gibi, yok sağ üstte de gördüğünüz gibi konum ve e, oynanan gün sayısı var. altmış üç Minecraft günüdür buradayım. Ve asla ölmedim. Ben bunu niye buraya koydum lan? Bir saniye. Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın. Neyse. Arkadaşlar eğer bu videoya e, bir saniye bir saniye bir saniye. Nerede nerede nerede?
Hı. Arkadaşlar, eğer bu videoya e, en az on like gelirse, on like aynen. Diğer böyle etraftaki merak ettiğiniz her şeyi göstereceğim, tamam mı? Bakın mesela şu arkamdaki evi görüyorsunuz değil mi? Şu arkamdaki kuleyi muleyi her şeyi görüyorsunuz. Ben burada çok fazla şey yaptım. Burada da tarlalar var. Burayı gördün. Dur burayı da burayı da göster. Daha. Neyse böyle bakın. Tamam, ben burayı niye kırdım? Neyse burayı yaparım. Tarla da çok verimlidir arkadaşlar. Çaktırmayın. Ee, asla katkı maddesi ama maddesi içermez ekmek satıyorum bu arada. Ee, isteyen benim sunucuma gelip bu sunucuya gelip benden ekmek alabilir. Kendinize iyi bakın ve bay bay.